Eğer çocuklar kadar mutlu olmak istiyorsanız, el alem ne der diye düşünmeyi bir kenara bırakın. Sabaha çıkacağımızı bilmediğimiz halde çalar saati kurup uyumaktır umut. Mutluluğun sırrı daha çok olanı aramakta değil, daha az olanın tadını çıkarmakta saklıdır. Babam derdi ki, midenizi başkasının ekmeğine, sırtınızı başkasının elbisesine, cebinizi başkasının parasına alıştırmayın. Büyük olsun seneye de giyer diye büyütülen çocuklardık biz. O yüzden hep bir beden bol geliriz bizi anlamayanlara. Sen hayata at gözlükleriyle bakmaya devam edersen, birilerinin çüş demesi zoruna gitmesin. Bazen insan ben iyiyim dediğinde gözlerinin içine bakıp iyi değilsin biliyorum diyecek birine ihtiyaç duyar. İnsanların kalbini kırmak kolay, telafisi ise zordur. Şans yoktur. Allah neyi nasip ederse o vardır. Kimseye ikinci şansı vermeyin. Bırakın hayatın sonuna kadar pişman olsunlar. Yaşayıp gidiyoruz işte. İnsanlara güvensiz, acılara hissiz. Bazen kimsesiz, bazen isteksiz. İnsan yazdığını siler de yaşadığını silemez içinden. Yaşamak dünyada ender rastlanan bir durumdur. Çoğu insan sadece varlığını sürdürür.